Zamanımızdaki en büyük problemlerden biri nedir deseniz size şunu söyleyebilirim. Aile içerisindeki rollerin farklılaşması. Yani kadının kadınlığını, erkeğin de erkekliğini bırakıp farklı fıtratlara bürünüyor olması. Kadın letafetini, zerafetini, nezaketini unutuyorsa, erkek de sahip olduğu gücü farklı şekillerde kullanıyorsa işte o zaman ailede problemler çıkmaya başlıyor. Yani aile aslında bir tiyatro sahnesi gibi ve o sahnenin üstünde olan oyuncular da aile bireyleri. Nasıl ki oyuncu kendi rolünden çıkıp başkasının rolüne bürünemiyorsa, ailedeki kişiler de farklı role bürünmemesi gerekiyor. Aksi durumda kaos çıkar, kimin ne oynadığı, ne dediği belli olmaz. O nedenle de kadın zerafetini, letafetini, naifliğini korumak zorunda, erkek de mevcut olan gücünü daha adaleti sağlayarak merhamet yollu aile bireylerine göstermek zorunda.